Haziran geldi, hoş geldi. Peki Haziran ilk haftasında bizi neler bekliyor? Hep birlikte ona bakacağız. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten zorlu olan kısmı atlattık. Yılın zorlu olan kısmını atlattık. Şimdi bundan sonrası Haziran hazırlık dönemi gibi güzel şeylere. Yazın bence çok daha pozitif, çok daha güzel geçecek. Bu hafta başlıyor bunun etkileri. Bu hafta Venüs'ün Boğa'ya geçmesiyle birlikte bence aşk anlamında, sevgi anlamında, sevgi arayanlar anlamında çok güzel gelişmelerin yaşanacağı, çok güzel adımların atılacağı bir hafta bizi bekliyor diyelim. Ve haftamıza başlayalım. Şimdi 2 Haziran Pazartesi ile birlikte Ay Başak Burcu'na geçiyor. Şimdi söyleyebiliriz ki haftanın ilk iki günü Pazartesi ve Salı çok hızlı, pratik, titiz, düzenli, yani hani böyle istediğimiz işleri hemen yapabileceğimiz, to do list yapıp her şeyi tak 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 yoluna koyabileceğimiz tam çok güzel böyle bir hafta başı başlangıcı gibi olmuş. Çarşambaya geldiğimizde Ay Terazi burcuna geçiyor. Artık o böyle aşksal durumlar başlıyor ama Ay Terazi burcuna geçer geçmez Satürn ve Neptün'e karşıt yapıyor. Koç burcundaki bu Satürn ve Neptün. Tabii burada birazcık geçişin sıkıntısı olacak. Yani mesela özellikle böyle eskiye dair böyle unutmamız gereken böyle acı verici hatıralar, travmalarla yüzleşmemiz gereken bir zaman dilimi olabilir. Ondan sonra açılacak bazı durumları gösteriyor aslında bu çarşamba günü önemli yüzleşmeler yaşayacağız bence. Ve hemen Perşembe'ye geldiğimizde Venüs ve Jüpiter'in çok güzel bir destekli açısı var. İşte burada start veriyor. Artık aşık olmayan kalmasın, küsler barışsın diyor. Aslında tam böyle bir bayram havası durumuna götürüyor bizi. Cuma günü 6-6 kapısı arkadaşlar. Burası çok önemli. 6-6 kapısı sevgiye, aşka, aileye, aile birliğine açılan kapıdır. Numerolojide de 6 çok önemlidir. Bununla da alakalı bir yazı yazmak istiyorum. Ve bugünün Cuma gününe, yani Venüs gününe gelmesi de efsane bence. Ve bugün çok güzel de açılar var. Merkür ve Mars'ın 60'lığı var. Bu yapabilme, sözlerini maddeye geçirebilme, artık zaten ses titreşimi artık bir maddeleşme şeklidir ve bunu manifest gücünü kullanarak bunu gerçekleştirebilme, kendini gerçekleştirebilme gücü. Eğer geniş perspektiften bakarsak Cuma günü gerçekten çok güzel kapıların açılmasına niyet edebiliriz ve bunları gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda Venüs de Boğa'ya geçiyor. Kendi evine geçiyor, en iyi hissettiği yere geçiyor ve böylelikle iyi hissedince hediyeler vermeye başlayacak bize Venüscüğümüz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güzel bir Haziran'a giriş yapıyoruz ve bunun daha Yusufçuk günleri falan da var. Yani Haziran'ın ortalarında çok güzel açılımlar da var. Onlara işte zamanında geleceğiz.
Cumartesi günü Ay Akrep Burcu'na geçiyor ama buranın söylemem şu yüzden sabah saatlerinde geçiyor ve Akrep buradaki o mistik ve okült üyeleri uyandıracak. O yüzden sabah saatinde özellikle saat 4, 5, 6 buralarda görülen rüyalara, cumartesi uyandığımız günün görülen rüyalara lütfen dikkat. Pazar gününe geldiğimizde Merkür ve Jüpiter'in kavuşumu var. Bu da çok majör bir açı. Peki bu bize neler verebilir? Jüpiter neydi? Bolluk ve bereket gezegeni. Merkür nedir? İletişim, haber gezegeni. Burada haberlerin, beklenen haberlerin tabii ki de gelmesi ilk anlamıyla bu. Ama Jüpiter'in büyütme anlamı da var. Bazı iletişim konularının, eğitimle alakalı konuların belki gereğinden fazla büyümesi, bize böyle etkisinin çok yankılı olması, iletişim ve seyahatleri arttırma gibi gibi eğitimle alakalı güzel durumlar. Öğrenciler ve öğretmenler için bence pazar günü ve sonrasındaki işte hafta çok daha etkili olacaktır ki şu anda mezuniyet zamanları, onları da anlıyorum ama güzel gelişmeler kapıda diye bekliyorum. Herkese çok güzel bir hafta, çok güzel bir Haziran dilerim arkadaşlar. Bay bay.